Çocukluğum, bir uçurtmanın kuyruğunda takılı kalan sevincim. Yediğim şekerin ağızda bıraktığı tatta mı unuttum seni? Yoksa saklambaç oynarken kuytu köşelerde mi? Yakan top oynarken mi vurdum seni? Yerlere attım, bastım, geçtim, fark etmedim. Salıncakta sallanırken attığım kahkahada havaya mı savurdum seni? Bilemedim. Ne çabuk harcamışım seni. Ne çok istemişim demek ki bir an önce büyümeyi. Çocukluğumuzun masumiyetini yitirdik. Hele o sebepsiz gülmeleri, basit bir oyuncakla mutlu olmayı. Kavgalarımız bile saman alevi gibiydi. Şimdi öyle mi? Neden büyüyünce affetmez insan kendine yapılanları? Çocukken dayak da yedik, azarlandık da. Derin yaralarımız da oldu. Hep büyüyünce unutursun dediler. Sahiden unuttuk. İzi bile kalmadı. Ama şimdi neden demiyorlar yaşlanınca unutursun diye? Neden hep kendimizi bitiririz? Çocuk kalmaz bir tarafımız. Saklasaydım bir kutuya keşke. Biraz sevinç, mutluluk, masum bir tarafımı. Şimdi kullanırdım affedebilmek için bana yapılanları.